Arkadaşlar merhabalar. Bugün C Sharp'ta döngüler konusunu işleyeceğiz. C Sharp'ta önce hangi döngüler bulunur? Ee, onlardan bahsedelim. Ee, For döngüsü bulunur. For each döngüsü, while ve do while döngüleri bulunuyor. Döngüleri şöyle ifade edebiliriz. Sizin programlamada tekrarlı olarak kullanacağınız şeyleri daha iyi ve daha kısa kod kullanarak yapmanızı sağlayan C Sharp programlama dilinin size e, kütüphane olarak sağladığı bir kolaylıktır. Normal hayatta da tekrarlı olarak bir sürü işlemler yaparız. Örneğin e, okullara her gün haftanın beş günü öğrencilerin tekrarlı olarak gitmesi olayı bir döngüdür. Bu tip yapılar için e, C Sharp kütüphanesinin bize sağladığı kolaylıklar vardır. İlk önce arkadaşlar for döngüsünü kuracağız, kullanacağız. For döngüsü arkadaşlar e, şu şekilde kullanılıyor. E, bir başlangıç değer, başlangıç adımınız oluyor. Daha sonra belli bir koşula bağlı olarak o koşul gerçekleştiği sürece devam edecek. Bir de e, bitiş şartınız oluyor. Daha sonra da bir de artış miktarını girerek bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi algoritma olarak bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, bir tane değişken tanımlıyorsunuz. Bu değişkene başlangıçta bir değer atıyorsunuz. Daha sonra şuradaki e, bulunan kısmın şurada şuraya denk geldiğini görebiliyoruz. Noktalı virgül koyup daha sonra koşulunuzu belirtiyorsunuz. E, ondan sonra da yapılacak işlemi söyleyip e, sonra da tekrarlı olarak yapacağı kodları da bu koşula e, bağlı olarak yapacağı kodları da buraya yerleştiriyorsunuz. Örneğin şöyle bir programımızda bir çalıştırıp daha sonra bir deneyelim. Şimdi örneğin bir tane for döngüsü kuralım. Burada tab, iki defa tab tuşuna basarsanız zaten otomatik olarak programlama dili size bunu kuracaktır arkadaşlar. Bakın basıyorum. Burada bize otomatik döngüyü kurdu. İlk başta başladığınız yer şu kısım, ilk noktalı virgüle kadar olan kısmın ne oluyordu? Döngü değişkenini tanımladığınız ve başlangıç değerini belirttiğiniz kısım oluyordu. Daha sonra şu ikinci kısım döngü değişkeninin devam etme şartını belirttiği kısım. Yani örneğin i sıfırdan başlasın. Diyelim ki ona kadar Ondan küçük olduğu müddetçe devam etsin. Devam ederken de kendini birer artırarak devam etsin. Yani i sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye devam etsin. Şimdi mesela şuraya i'yi direkt ekrana yazdıralım. Daha sonra çıktıya bakalım. Evet, ekranda durması için. Şimdi çalıştırıyoruz. Bakalım ekrana ne yazacak. Evet, biraz yavaş çalıştı. Şimdi geliyor. Gördüğünüz gibi sıfırdan başlayarak sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye yazdım. Peki döngü nasıl çalıştı? Şöyle çalıştı. Sizin başlangıç değeriniz neydi arkadaşlar? sıfır. Öyle değil mi? Sıfırdan geldi. Console write line tekrar edeceğiniz kod şurası olduğu için console write line i yazan kısma geldi. Burada i'nin değeri kaçtı? Sıfırdı. Yazdı. Ondan küçük mü dedi? İ sıfır iken ondan küçüktür. Doğru mu? Küçük olduğu için ee, ne yaptı? Döngüye devam etti. Ama şurada ne yaptı? Artış miktarı kaçtı bizim? birdi. Buradan sıfırdan bir artırarak devam etti. Peki burada değişiklikler yaparsak ne gibi değişiklikler yaparız? Örneğin i küçük eşittir on deseydik çıktımız ne şekilde olacaktı? Sıfırdan başlayacaktı ama az önce dokuza kadar yazmıştı. Şu anda dikkat ediyorsanız ona kadar ne yapacaktır? Kayıt e, ekrana bizim tekrarlı olarak verdiğimiz şeyi, yani tekrar tekrar yap dediğimiz şey ne yapacaktır? Yazacaktır. Bu sadece şöyle değil. Şu şekilde de kullanabiliriz. Diyelim ki problemimiz şu olsun. Desin ki bize üç öğrencinin adını, soyadını alıp alacak ve ekrana yazdıracak ya da üç öğrencinin notlarını alıp e, alacak e, programı yazınız dediler bize. Şimdi biz burada kaç öğrenci yapacağız? üç öğrenci yapacağız. İ'yi birden başlatalım. üç yap. Birden başlattık. Daha sonra kaç öğrenciydi bu? üç öğrenciydi. üç öğrenciye kadar dönecek şekilde birer birer dönecek şekilde aldıralım. Şimdi öğrencinin notunu giriniz diyelim. Hatta kaçıncı öğrenci olduğunu da belirterek notunu girin diyelim. Şu şekilde yaptığımızda Birinci öğrenci notunun giriniz dedik. Daha sonra burada bizim sıfırıncı olarak kullanacağımız değişken kimse virgülünden sonra bunu belirtiyorduk. Belirttik. Bize şu şekilde yazacaktır. Birinci öğrencinin notunu giriniz şeklinde yapacaktır. Şimdilik sadece notu aldıralım. Not diye bir değişken tanımlayalım. Daha sonra girdiğimiz değer string bir değer olduğu için integer'e çevirerek console readline'ına almış olalım. Bu şekilde ne yaptık? üç üç tane öğrencinin notunu almış olduk. Dikkat ediyorsanız burada e, her zaman not değişkeni bir daha yeniden yeniden tanımlayacaktır. Biz burada anlatmak istediğimiz şu: sadece siz for döngüsünü kullanırken belli bir aralıkta şurada i'yi kullanmak zorunda değilsiniz. Bu size i vereceği şey şudur. Sizin tekrarlı olarak yapacağınız işlemin ne kadar tekrar edeceğini, hangi adımlarla tekrar edeceğinin parametrelerini belirtmek için kullanılmıştır. Bazen şöyle bir algı oluşturabiliyor. Sadece for döngüsünü sayıları çeşitli farklı kombinasyonlarla yazdırma gibi kullanılabiliyor. O şekilde değil. Yani kullanılabiliyor derken böyle algılanabiliyor. Böyle o bu şekilde değil. Şu e, istediğiniz tekrarlı bir işlemi yapmak için de kullanacağınızı bilin. Genel amacı döngülerin nedir arkadaşlar? Tekrarlı işlemleri tek yapmak için kullanılır. Bizim burada tekrarlı olarak yapacağımız iş neydi problemde? Öğrencinin notunu almak. Kaç öğrencinin? üç öğrencinin notunu almak. Biz burada for döngüsünü üç defa dönmesini sağlıyoruz. Şimdi bakıyorsunuz. Baktığınızda birinci öğrencinin notunu giriniz, ikinci öğrencinin notunu giriniz, üçüncü öğrencinin notunu giriniz şeklinde bize üç defa not alma işlemini gerçekleştiren kodları yazmış olduk. Şu anda bununla ilgili bir matematiksel işlem yapmadık ya da ortalamasını bulmadık. Onun için bu tip bu tarz değil, biz sadece tekrarlı işlemlerin nasıl yapılacağını kullanmak için bunu yaptık. Şimdi burada arkadaşlar isterseniz isterseniz şunu da yapabiliyorsunuz. Diyebiliyorsunuz ki adım değerinin aralığını farklı yapabiliyorsunuz. Diyelim ki biz sıfır ile yüz arasında bir ile yüz arasında ya da sıfır ile yüz arasında alalım. Çift sayıları ekrana yazdıran kodu yazmak istiyoruz. Şöyle yaparsak i eşittir i artı iki ya da i artı eşittir iki aynı şeydir. Ya da şöyle de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bunları ekrana yan yana yazılacak şekilde yazan komutları yapalım. Console nokta write dedik. Yan yana yazacağız çünkü. Daha sonra i'yi yazdıralım. Yanına da biraz boşluk koyarak yazsın. En sonunda işlemini bitir. Şimdi bu bizde döngümüze bir daha bakalım. Sıfırdan başlayacak. Doğru mu? Sıfırla başlıyor. Daha sonra iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz gibi ikişer ikişer devam edecek şekilde yazma işlemini yapıyor. Biz burada yan yana yazmasını istemiştik. Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı. yüze kadar ne yaptı? Yan yana yazdı. Burada baktığı şey neydi? İ küçük eşit yüz olana kadar. Küçüktür demedim. Küçük eşittir dediğim için, eşit dediği için yüze kadar olan değeri yazdı. Peki arkadaşlar şöyle diyelim. Sadece şurada kullandığımız değer integer bir değişken değeri mi olmak zorunda? Burada bizim i dediğimiz nedir? Bir değişken. Onun için farklı tiplerde kullanabiliyor olmamız lazım. Örneğin char olarak kullanalım. Ve ismini de değiştirelim. K diyelim. K A'dan başlasın. Nereye kadar gitsin? K küçük eşit Z'ye kadar dönsün. Küçük Z'ye kadar dönsün. A'dan Z'ye kadar olan şeyleri ekrana yazdıralım. K artı artı diyeyim. Birer birer artsın. Daha sonra K'yı ekrana yazdıralım. Bakalım. Çalıştıralım. Ne yaptı arkadaşlar? A'dan başlayarak Z'ye kadar olan harfleri ekrana yazdırmış olduk. Burada döngümüzün kullanırken birincisi e, döngü değişkenin tipini bir sayı olarak kullanmadık. İkincisi de farklı değişken isimleriyle burada kullanımla yapabiliriz. Peki şöyle yapabilir miyiz? Değişkeni yukarıda tanımlasak daha sonra değişkeni içeride kullanabilir miyiz? Yani artış şeklinde veya başlangıç değeri şeklinde kullanabilir miyiz? Deneyelim. Int yine i diyelim bu sefer. İ beşten başlasın. Başlangıç değerini beş verdik. Şuraya diyelim. İ eşittir beşten başlasın. I küçük eşit elliye kadar beşer beşer dönsün dedik. Ve daha sonra da i'yi ekrana yazdıralım. Bakın, tanımlamayı illa yani mutlaka for döngüsünün içinde ilk tanımlamayı yapmak zorunda değilim. İstersem döngünün dışında da değişkeni tanımlayıp daha sonra parametre olarak kullanabilirim. Şimdi biraz daha karmaşık olan for döngüleri için karmaşık şeyleri yapalım. Örneğin şöyle bir şey olsun. Sıfırdan bizim başladığımız, bizim belirteceğimiz değere kadar olan sayıları toplayan bir for döngüsü kuralım. Nereden başlayacak? Şöyle problemi de yazalım. Sıfırdan bizim belirttiğimiz değere kadar olan sayıları toplayıp ekrana yazdırsın. Şimdi önce biz neyi bilmemiz lazım? Biz öncelikli olarak e, kaça kadar, hangi sayıya kadar toplam alacağımızı kullanıcıya sormamız gerekiyor. Bunun için hemen bir bilgilendirme mesajı yazalım ekrana. Hangi sayıya kadar toplama işlemi yapılsın diyelim. Hangi sayıya kadar toplama işlemi yapılsın. Sonra bunu bir değişkene aktaralım. Integer son değer verelim ismini. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edelim. Bunu convertleyelim. Neden convertliyoruz? Çünkü girdiğimiz değeri bilgisayar string olarak algılayacaktır. Başka programlama dillerinde bu e, farklı bir şekilde kullanılabiliyor. İsterseniz belirtmeyebiliyorsunuz ama e, C Sharp'ta bu tip konularda esneklik pek verilmiyor arkadaşlar. Evet, console readline'la kullanıcının klavyeden gireceği değeri alayım.
Daha sonra da for döngümü kuracağım. Ama burada toplam değişkeni toplamı bulmak için de bir tane toplam diye başlangıçta bir değişken tanımlıyorum ve değerini sıfır veriyorum. Arkadaşlar burada toplamada etkisiz eleman hangisidir? Sıfırdır arkadaşlar. İleride çarpmada da göreceğiz. Çarpmada ise değerleri, ilk değerini sıfır vermeyeceğiz. Çeşitli problemlerle. Evet. Şimdi for döngümüzü kuralım. İ kaçtan başlasın? Sıfırdan başlasın. Önemli değil. Birden başlasın. Küçük eşit. Nereye kadar gidecek arkadaşlar? Şimdi bakalım. Nereye kadar gitmesi gerekiyor normalde? Normalde bizim belirteceğimiz son değere kadar gitmesi gerekmiyor mu bunun? Son değere kadar git diyelim. Daha sonra bunu toplama ekleyerek yazdıralım. Toplam artı eşittir i dediğimde ne yapacaktır arkadaşlar? Şu anlama gelir aynı zamanda toplam eşittir toplam artı i. Yani burada bizim belirteceğimiz değere kadar toplam işlemini yapar. Şimdi döngüyle beraber biz de bir ön bir toplama işlemi yapalım. Çıktıyı almadan. Şöyle yapıyoruz. Şimdi toplamın değeri kaç başlangıçta? Toplam kaç arkadaşlar? Başlangıçta sıfır. Son değeri bizim örneğin beş girdiğimizi düşünelim. Şimdi geldi döngümüz. İ birden başladı. Dedi ki i beşten küçük mü dedi. Küçük dedi. O zaman gitti. Daha sonra toplamın değerine biri topladı. İ'nin ilk değeri bir olduğu için toplam kaçtı? sıfır. sıfır ile biri topladı. Toplamın yeni değeri kaç? bir. Sonra yukarı geldi. İ'yi arttırdı. İ'nin değeri iki oldu. Dedi ki son değerden küçük mü iki? beşten küçük mü? Küçük. Toplamın değerine bir daha bire, toplam kaçtı? birdi. bir ile bir daha ikiyi topladı. Yeni değeri kaç oldu arkadaşlar? üç oldu. Bu şekilde beşe kadar olan bütün sayıları toplamış oldu. Biz varsaydığımız değer beş olduğu için bu şekilde belirtiyoruz arkadaşlar. Şimdi en son ekrana ekrana şeyi yazdıralım. Son değeri yazdıralım. Toplam değerimiz eşittir dedikten sonra daha sonra şu şekilde yazdıralım. Neyi yazdıracaktık? Toplamı ekrana yazdıracağız. Çalıştıralım.
Evet. Ben ona kadar olan sayıların toplamını bulmak istiyorum. Bakın. Zaten formül nedir bunun? on çarpı on bir bölü ikiden elli beş olarak bulacaksınız arkadaşlar. Evet. Bir de for döngüsü ile ilgili çarpım işlemleri yapalım. Örneğin yazılan sayının faktöriyelini bulan bir program yapmaya çalışalım. Şunları sileyim. Problemimizi yazalım. Verilen değerin faktöriyelini alan program. Evet. İlk önce hangi değerin faktöriyelini alacaksak o değeri alalım. Buna faktöriyelini almak istediğimiz sayının sayıyı giriniz diyelim. Kullanıcı burada faktöriyelini almak istediği sayıyı girsin. Daha sonra bunu bir değişkene atayalım. Int değer diye bir değişkene atayalım. Sonra convert diyeceğiz yine arkadaşlar. Ya da int parse da yapabilirsiniz. Integer'e parse etsin. Neyi? Bizim girdiğimiz değeri. P'yi büyük istiyor. Evet, bu şekilde aldık. Şimdi bir tane faktöriyelimin değerini tutacak bir değişken tutalım. Buna da sonuç diyebiliriz. Ama arkadaşlar çarpma işlemi yaptığımız için kendi içinde çarparak devam edeceği için arkadaşlar sonucun değerini, ilk değerini bir olarak belirtiyorum. Şimdi for döngümü kurayım. Ne yapıyorduk? For dedikten sonra tab tab'a basıp daha sonra döngüyü kurabiliyorduk. İ kaçtan başlayacak? birden başlayacak. Neden birden başlattım? Sıfırdan başlatırsanız kendisiyle çarparak devam edeceği için değerini sıfırlayacaktır. Kendi değerinin içinde sıfırlayacaktır. Nereye kadar gidecek? Bizim belirttiğimiz değere kadar gidecek. Peki kaçar kaçar gidecek? Birer birer gidecek arkadaşlar. Evet. Daha sonra burada biz sonuç diye bir şey tanımlamıştık. Sonucu sonuç eşittir sonuç çarpı i diye yazabiliriz. Ya da sonuç çarpı eşittir i şeklinde yazacaksınız. Sonra ekrana sonucu yazdıralım.
Ee, şu sayının faktöriyeli bu gibi yazdıralım. Sayısının faktöriyeli eşittir dedikten sonra budur diye yazalım. Sıfırıncıda ne yazacağız? Hangi sayıysa onu yazacaktık. Bu değer olmuş oluyor. En sonda faktöriyel sonucunu yazdıracaktık. Bunu da sonuç olarak belirtmiş oluyoruz. Şimdi çalıştıralım. Faktöriyelini almak istediğiniz sayıyı girin diyor. altı mesela, altının sonucu nedir? yedi yüz yirmidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belirttiğimiz sayının faktöriyelini almış olduk. For döngüsü ile ilgili örnekleri daha fazla örnek yapmak mümkün. Şimdilik for döngüsü ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Siz de farklı problemler e, inceleyip tekrar kendiniz e, evde denemeler yaparsanız sizin için çok daha yararlı olacaktır.